Çok sevgili, çok kıymetli, bir o kadar da değerli anne adayları. Bu videomda sizlere gebelik boyunca en çok merak edilen, kafaları en çok karıştıran soruların cevabını vermeye çalışacağım. İddia ediyorum, inanın sizin için faydalı bir video olacak. Hızlı geçmeyin. İzleyin. Hocam biz gebelik planlıyorduk. Bugün adet olmam gerekiyordu. Olmadım. Günüm geçti. Eczaneden test yaparsam sonuç pozitif çıkar mı? Eğer gebelik var ise evet, sonuç pozitif çıkar. Hemen bugün günün geçti. Yaptırdın, evet pozitif çıkar. Peki hocam, bebeğin kesesini ne zaman görürüz? Bebeğin kesesini beşinci haftada görürüz. Bakın bebek diyorum ama daha ortada bebek yok. Daha hücresel, hücresel aşamada. Kesesini beşinci haftada görürüz. Hocam bebeğin kalp atışını kaçıncı haftada görürüz? altıncı haftada görürüz. Kalp atışı diyorum ama bu bizim bildiğiniz gibi kalp değil. O da daha hücresel. Ama altıncı haftada duyarız o muhteşem, o mucizevi sesi. Geçtim. Geldim gebeliğin on bir ila on dördüncü haftaları arasına. Bebeğin yanlış bilinen adı zeka tarama testini, doğru bilinen adını Down sendromu tarama testi, ikili tarama testini on bir ila on dördüncü haftada yaptırmalısınız. Bakın burası film burada kopuyor işte. Doktora gittim. Bebeğimin ensesini kalın gördü. Bana dedi ki senin bebeğin Down sendromu. Demez. Hiçbir doktor arkadaşım bunu demez. Sadece şunu der. Bebeğin ensesi kalın. Tamam mı? Ki orada da hadi ben kabaca söylüyorum iki buçuk milimin üzeri diyelim. Ensesi kalın der ki bebeğin Down sendromu olma riski var. Bunu araştıralım der. Bakın ne olursunuz. Çok duyuyorum. Hocam arkadaşımın çocuğuna dediler ki bu bebek Down sendromu ama doğdu maşallah hiçbir şey yok. Bakın hiçbir doktor arkadaşım bu bebek Down sendromudur demez. Çünkü bu yapılan test tanı koydurtmuyor. Tarama testi. Bir risk belirtiyor sadece.
Bir riski de biz hesaplamışız. Demişiz ki üç yüzün altında çıkarsa yüksek risk diye kabul etmişiz. Biz de öyle diyoruz. üç yüzün altında çıkarsa diyoruz ki bu bebekte Down sendromu olma riski var. Gelin araştıralım. İleri tetkiklere gidelim. Ama asla ve asla bu bebek Down sendromudur demeyiz, diyemeyiz. Bunun diğer tarafı da var. Ensesi kalın değil. bir milim ölçtüm. Her şeyi çok iyi. Beynine baktım. Ductus venosus dediğimiz bir yer var. Bu kirli kanla temiz kanın ayrımını yapan. Her yerine triküspit kapak, kalbine baktım. Kaçak yok. Ensesi çok iyi. Ben şunu da diyemem. Bebeğinde kesinlikle ama kesinlikle Down sendromu yoktur. Bunu da diyemem. Sadece şunu derim. Düşük riskli. Risk az çıktı, düşük çıktı. Bunu derim sadece. Ben yine yüzde yüz konuşamam. Ben kendi çocuklarım için yüzde yüz konuşamadım. O yüzden burayı toparlıyorum. on bir ila on dördüncü hafta arasında yapılan ikili tarama testi, Down sendromu tarama testinde kimse tanı koymaz. Sadece risk belirtir. İleri tetkikleri yapalım mı yapmayalım mı size danışır. Nokta. Ama ensesi kalınsa, bana kalırsa bir gebeliğin en önemli muayenelerinden biridir. on bir ila on dördüncü hafta arasında yapılan muayene ultrason. Bu ultrason kolay bir ultrason değil bak. Yaklaşık her şey çok iyi olursa on beş yirmi dakikada yapılır. Kolay değil yani. O yüzden hani, e, bir dakikada iki dakikada yapılan bu test çok sağlıklı değildir. Kimseye, e, bir şey söylemek istemiyorum ama hani en iyi şartlarda on beş yirmi dakikası var bu muayenenin. Haberiniz olsun. Buraya geçtim artık. Ne olursunuz. Yani bu polemikten kurtulalım. Benim işte komşumun çocuğuna da böyle dediler, normal çıktı. Biz demeyiz. Risk var deriz. İleri tetkik yapalım mı yapmayalım mı? Geçtim. Geldim. Dörtlü tarama testi, üçlü tarama testi. Bunun ikisi aynı. Üçlü tarama testi ile dörtlü tarama testi aynı. Ben diyorum ki ikili tarama testini yaptırdıysam, detaylı ultrasonu yaptıracaksan üçlü ya da dörtlü tarama testini yaptırmana gerek yok. Kafa karışıklığı yapıyor. Gerek yok. Tekrar ediyorum. on bir ila on dördüncü hafta arasında ikili tarama testini yaptırdıysan, detaylı ultrasonu yaptıracaksan üçlü ya da dörtlü tarama testini yaptırmana gerek yok. Hele üçlü tarama testi tarihe karıştı. Geç onu. Dörtlü tarama testinde yaptırmana gerek yok. Geçtim.
Geldim gebeliğin yirmi ikinci haftasına. yirmi ikinci haftasında detaylı ultrason yaptıracaksın. Halk arasında bilinen yanlış bir adı var bunun. Renkli ultrason. Geliyorsunuz hemen ultrasonuma bakıyorsun. E hocam diyorsun bu ultrason renkli değilmiş diyorsun. Ya ultrason aynı. Dünyanın her yerinde aynı. Ama bu muayene özellikli bir muayene. Vakit gerektiren ve ayrı bir eğitim gerektiren muayene. Bizim de halk arasında öyle bir şey kaldı. Renkli ultrason. Yok arkadaş, renkli menkli değil. Anam babam usulü ultrason. Ama yapım tekniği farklı, eğitimi farklı, süresi farklı vesaire. Biz orada detaylı ultrasonda, organ taramasında bebeğin beynine, kalbine, karnına, ellerine, kollarına, yüzüne, her yerine bakıyoruz. Tamam mı? Ve şunu diyoruz. Diyoruz ki bebeğin dıştan görünüşü ve organlarında sıkıntı yok. İçin rahat olsun. Merak etme. Bu hafta itibariyle yirmi ikinci haftada bana geldin. yirmi ikinci hafta itibariyle beyni, kalbi, karını, elleri, kolları, bacaklarında sıkıntı yok. iki hafta sonra, üç hafta sonra, dört hafta sonra, sekiz hafta sonra ne olur bilmiyorum. Beyninde bir tıkanıklık olur bilmiyorum. Bir enfeksiyon olur bilmiyorum. Kalbinde bir darlık olur ilerler bilmiyorum. Bu hafta itibariyle sıkıntı yok diyorum. Ama diyorum ben ultrasonla bakarak dünyanın neresinde olursa olsun, dünyanın en iyi doktoruna da gitsen, en iyi hastanesine de gitsen, bebeğin kromozomları hakkında bilgi veremem. Bebeğin D N A'sı hakkında bilgi veremem. Bebeğin zekası hakkında ben bu ultrasona bakarak bilgi veremem. Ben sadece dıştan görünüşüne bir de organlarına bakarım. D N A'sını vesaire bir şey bilemem. Çok soru geliyor. Hocam her şey normal mi? Yani burada çok zorlanıyoruz. Organları normal bu hafta itibariyle ama kromozomların D N A'sını, genetiğini, zekasını bilemem. Hiç kimse bilemez. Geçtim. Burada detaylı ultrasonda bazı böyle gördüğümüz minik, e, kafamızı bulandıran problemler var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Koroid plexus kisti dediğimiz böyle beyninde kist diyoruz. İşte hiperekojen odak dediğimiz kalbinde beyaz parlaklık diyoruz. İşte böbreklerinde genişleme var diyoruz. Tamam mı? Bunların hepsi teknik detayları var. Kabaca söylüyorum. Bunların hepsi için ayrı bir video çekilir ki çekeceğim.
Bunların hepsi bize şunu diyor. Ya diyor ki yani korkma, endişelenme ama benim kafamı bulandırdı. Çünkü bunlar diyor doğduktan sonra Down sendromlu bebeklerde birazcık daha fazla görülüyor. O yüzden acaba diyor Down sendromu açısından diyor bir ileri tetkik yapsan mı? Bunu aileyle konuşuyoruz. Diyorum ki ya işte böbreklerinde her iki böbrekte genişlik izlendi. Ya da bebeğin ensesi nukal fold dediğimiz ensesinde kalınlık izlendi. Bu gibi durumlarda da Down sendromu riski birazcık artmakta. Bunun için ileri bir tetkik yapalım mı? Bakın yine şunu demiyorum. Bebeğin ensesinde kalınlık gördüm. Bebeğin böbreklerinde genişlik gördüm. Bebeğin kalbinde parlaklık gördüm. Bebeğin beyninde kist gördüm. Bebeğin Down sendromudur demiyorum. Mini minnacık Down sendromu olma riskini arttırıyor. Bunu yüzde yüz emin olalım mı Down sendromu açısından? İster misin? Bunu söylüyoruz. Bunu eğer istiyorsan hocam ben hiçbir riski kabul etmiyorum, edemiyorum. Hiçbir kuşkuyu kabul etmiyorum diyorsan o zaman ben sana diyorum ki gel diyorum amniyosentez yapalım. Anne karnından bebeğin kesesinden sıvı alalım. Kulağa çok korkunç geliyor, kabul ediyorum. Çok haklısınız. İğne geliyor, bebeğin kesesinden sıvı alıyor. Bu işlemi anlatayım kısaca. Bu işlemin binde bir, binde bir bebeğin kesesine giriyoruz ya. Bebeğin suyunun gelme riski var. Binde bir düşük yapma riski var. Ama daha ben hiç görmedim. Ben bin taneye yakın yapmışımdır. Ya da yaptı, yani bulunduğum kliniklerde diğer doktor arkadaşlar da yapmıştır. Ben daha görmedim. Hele hele bebeğe dokunup bebeğe zarar verme bu asla. Asla asla. Öyle bir şey yok. Tamam mı? İşin ehli ellerde, hiç asla içiniz rahat olsun. Bunu ben yoldan geçen kadına çevirip gebeye çevirip gel sana amniyosentez yapalım demiyorum. Kafamızı bulandıran ufak bir şüphe oluyor. Bunu aileye anlatıyorum. İstersen yapalım diyorum. Ben yine Down sendromu sende var demiyorum. Niye bu kadar bunun üstünde duruyorum? Çünkü bunlar bize çok geliyorlar. Çok. Hocam komşumun çocuğuna dediler, yengemin çocuğuna dediler, arkadaşımın çocuğuna dediler, kayınvalidemin bilmem nesinin arkadaşının gelininin çocuğuna dediler. Çocuk sağlam çıktı. Zaten yüzde doksan dokuz sağlam çıkacak, bir sıkıntısı olmayacak. Bizler riski kabul etmiyoruz. En ufak bir riski size söylemek zorunda olduğumuz için durumu anlatıyoruz.
Toparladım. Burayı da anlattım. Bunlar için ayrı bir video çekeceğim. O kadar detaylı konular. Geçtim. yirmi dört ila yirmi sekizinci hafta arasında şeker testi var. Halk arasında bilinen yanlış adı şeker yükleme testi. Sanki çuval çuval böyle şeker veriyoruz anne. Yok, elli gram. elli gram. İki dilim baklavaya denk geliyor. Hemen soracaksın, iki dilim baklavaya denk geliyorsa niye bana o sıvıyı içiriyorsun? Baklava yiyip de geleyim. Baklava yi gel de o baklavanın işte içindeki şekerin kana karışma hızı diğeriyle aynı değil. O yüzden baklava yedirmiyoruz. Bir de her hastanede baklava bulma şansımız yok. Bir de baklavayı standartize etme şansımız yok. O elli gram oral glukoz tolerans testini doktorun, burada detaylara girmiyorum, bunun için ayrı bir video çekeceğim. Doktorun uygun gördüyse gönül rahatlığıyla iç, içebilirsin. İnan bana, ben kendi karım, kendi çocuğum içti. İlkinde içti, midesi bulandı, içemedi. Hepsini içemedi. Tamam dedik, biz başka yollarla takip etmeye çalıştık. Başka bir şey söyleyeceğim. Bazı durumlar var. Doktorun sana sorular soracak. İşte annende babanda şeker hastalığı var mı? Daha önce bebek kaybettin mi? Düşük yaptın mı? Kilolu bebek vesaire sorular soracak. O soruların cevabına göre sana şunu da diyebilir. Tamam diyecek. Oral glukoz tolerans testini yaptırmamıza gerek yok. Yani şeker yükleme testini yaptırmamıza gerek yok. Seni başka bir şekildeki testlerle takip edeceğim de diyebilir. Yani illa yaptıracaksın diye bir şey yok. Bunu doktorun bilir ama. Ama uygun görürse korkmayın. Ne olursunuz korkmayın. Bebeğinize hiçbir sıkıntı yaratmaz. Geçtim. Başka bir şey söyleyeceğim. Doktorun başka sıkıntılar gördü, şüphelendi. İlla yirmi dört ila yirmi sekizinci haftayı da beklemene gerek yok. Daha erken de yapabilirsin bu testi. Şeker, gebelikte şeker bizim için çok çok değerli. Bunu diğer videolarda ayrı bir şekilde anlatacağım. Devam ettim. yirmi dört yirmi sekiz şekeri de hallettik. Geldik tetanoz. Hocam tetanoz aşısını yaptırayım mı? Ben elimi biraz daha yükseltiyorum. Kartımı biraz daha yükseltiyorum. Diyorum ki tetanozun yanına boğmaca aşısı var. Üçlü yapılan. Onu da yaptırın diyorum. Bebeğe hiçbir zararı yok. Korkmayın, endişelenmeyin. Toparlıyorum. Hocam tetanoz aşısının bebeğime bir zararı olur mu? Olmaz. Tetanoz aşısının bebeğinize hiçbir zararı yoktur. İnaktif bir aşıdır. Geçtim. Tetanoz aşısını da hallettikten sonra otuz ikinci hafta işte gelişme geriliği, açısından takip edilmesi gerekiyor. Bebeğin suyunun artık takip edilmesi gerekiyor. Hareketleri, N S T'ler falan, oraları geçtim. Oralara ayrı bir video çekeriz. Ee, kabaca benim aklıma gelen bir gebelik boyunca en çok merak edilen, en çok karşılaşılan, en çok sizleri düşünceye sevk eden konular bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuş. Umarım beğenirsiniz, umarım takipte kalırsınız. Bu videoların devamı gelecek. Tabii ki şöyle bir şey, bu videoları çekmek kolay olmuyor. İnanın kolay olmuyor. E, konuyu belirliyorsun. Bir hafta boyunca o konuya çalışıyorsun. En güncel bilgileri, en son makaleleri okumak zorundasın ki karşınıza öyle çıkalım. Bizim ağzımızdan çıkacak her kelime bizleri bağlar. Bizim için bir senettir. Bizlere motivasyon gerekiyor o anlamda. Ee, umarım motivasyonumuzu da sağlarsınız. Ee, beğenirsiniz, yorum yazarsınız, eleştiri yazarsınız. Ki çok mutlu olurum eleştiri yazarsanız. Kendim ona göre check ederim, düzeltmeye çalışırım. Daha dikkat ederim. Böyle videolara da devam ederiz. Kapatıyorum. Bitti. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bana soruları yazabilirsiniz. Sorular iyi oluyor benim için. Merak edilen konuları ben de kendi açımdan değerlendirmiş oluyorum. Böyle de çıkar sizlere anlatmaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.